Bak biri yazmış ki altı yıllık sevgilim beni terk etti.
Al işte klasik erkek.
Ya sinek mi geldi ya?
Erkek işte terk eder.
Hoş, benim ne suçum var ya, ben evde oturuyorum, oralet içiyorum ya mujlu.
Abi kız dediğin siyah Nike Pro Tight giyecek.
Abi erkek dediğin boyu bir doksan üstü olacak.
Yo, erkek dediğin benim gibi kıllı olacak. Sen hangi mahalleden geldin abi?
Bak kız dediğin tenis eteği giyecek abi.
Erkek dediğin sarışın olur abi.
Ya bir susun ya.
Oralet dediğin mujlu olacak abi.
Ya millet uzaya çıkıyor, siz neyi tartışıyorsunuz ya? Kadın erkek eşittir abi, bitti.
E ben kadın mıyım ya o zaman?
Oğlum öyle değil yani. Ama bak şunu söyleyeyim, güzel bir kız görmek istediğimde Meliza'ya bakıyorum.
Ya.
Ben de lamaları görmek istediğim zaman sana bakıyorum.
<laughs> Hocam saçınıza şekil vereyim mi spreyle? Lan yengeç niye bu kadar üzgünsün? Ne oldu? Karadeniz'de gemilerin mi battı? <laughs> İmam bayıldı. Bir gün bir tane namuslu kadın varmış, biliyor musunuz? Namusu için canını verirmiş. Ama işte evli değilmiş, fakirmiş, iki tane çocuğu varmış. Evli değil, iki tane çocuğu nasıl olmuş onu sorgulamayın. Neyse çocuklar demiş anacım anacım bize bir makarna pişer. <laughs> Kadın da gitmiş, evde makarna yoktur. Demiş neyse ben gideyim şu bakkala bir uğrayayım. Bakkala gitmiş, demiş ben makarna ver. Bakkal demiş şu fiyattadır. Kadın demiş bende o para yok. E bakkal demiş o zaman işimizi başka türlü halledelim demiş. Ve o namuslu kadın çocukları için bakkalla yatmış. Sırf makarna almak için.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Nefret ediyorum ben sizden ya. Ya çık! Sinir krizine geçirdim. Allah sizin belanızı. Ya misafirsem o zaman siktir git çay demle. Nedir benim üstüme geliyorsun?
Atıyorum. Rümeysa bakıyor mu lan? Bakıyor bakıyor abi, at. Tamam. Haydi destur. Uf. Abi gülle mi atıyorsun o ne? Mithat hiç atamıyorsun geri zekalı.
Ben gördüğün diğer bebeklere benzemem. Herkes süt emer, ben tükürürüm. Herkes ağlar, ben gülerim. Herkes altına sıçar, ben sifonu çekerim ulan.